Ya yapamıyorsunuz. Yapamadınız, yapamayacaksınız. 13 yıl bitti. Şimdi bir iddia arkadaşlar. Son zamanlarda kulağıma birkaç noktadan geliyor ve üzerinde çalışmalar yapıyorum. Aydos'ta bir kapı numarası. Aydos'ta bazı yerlere kapı numarası veriliyor. Bu vesileyle onlara, o arazilere elektrik ve su bağlanması için. Bununla alakalı çok ciddi bir duyum aldım. Onu şu anda burada belirtmeyeceğim ama sevgili başkan yardımcım, biz Aydos'ta hiçbir yere kapı numarası vermemişiz diyorsa devamını getirmeyeceğiz. Sevgili belediye başkanı yardımcım Umut Taş'tan yok olduğunu iddia etti. Onu devamını eğer ilgili başkan yardımcısı hayır vermiyoruz derse eyvallah, varsa devamını getireceğiz.
10 dakikalık sürenizi 2 dakika aştınız. Elindeki notlara bakılırsa epey de bir var. Bence toparlayın.
Sayın Başkanım, tamam,
Çünkü vaktiniz doldu. Vaktiniz doldu.
çok teşekkür ediyorum.
Mikrofonu kesmek zorunda bırakmayın beni. Teşekkür ederim.
Evet, tamam.
Lütfen toparlayın.
Tamam Sayın Başkanım, toparlıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, yine teyidini beklediğim ve araştırma yaptığım bir konu. Sizlerle paylaşacağım, takibini devam ettireceğiz. Her yıl başında biliyorsunuz vergi ve harçlara yeniden değerlendirme oranında zamlar gelir. Belediyenin vereceği inşaat ruhsatları için müteahhitler daha fazla harç ödemesin diye son gün harçlar alınır ve ruhsatlar sonradan yazılır. Bakın gelen istihbarati bilgi, belediyenin bu yüzden kamu zararı oluşturduğu. Yani Mart, Nisan, Mayıs aylarında ruhsatlar gecikmeli olarak veriliyor ve kurum bunu tespit ediyor. Sonra belediyeye yazı yazıyor, kuruma cevap verilmiyor. Akabininde de bu kamu zararı yapılandırılıyor. Bununla alakalı da bizleri bilgilendirirseniz kafamızdaki soru işaretini atmış olacağız ve bunun üzerine daha fazla gitmeyeceğiz. Ya yapan